Merhabalar, bugünkü videomuzda satırda verilen verileri sütuna nasıl aktarabiliriz öğreneceğiz. Yani anlatmak istediğim şey şu: on sekizinci satırda verilen doğum tarihlerini E sütununda dikey olarak nasıl sıralayabilirim bunu göreceğiz. Yatay olarak verilmiş verileri seçiyorum. Aktarmak istediğim verileri kopyalıyorum. Kopyalama işleminde klavyemizde C T R L C tuş kombinasyonunu kullanarak kopyalayabiliriz veya mouse'un sağ tarafına tıklayarak kopyala yapabiliriz. Yapıştırmak istediğim sütunları seçiyorum. Burada C T R L V tuş kombinasyonu kullanılabilir veya mouse'un sağ tarafı tıklanarak yapıştırma seçeneklerinden sırayı değiştir seçilebilir. Burada şu an ön izlemede zaten görüyorsunuz nasıl olacağını. Tıkladığımda yatay olarak verilen tarihleri dikey olarak ifadelendirebiliriz.